İstanbul Milletvekili Sayın Sırrı Süreyya Önder.
Başkan heyecanlandı. Onuru için dağa giden evlatlarınızın da selamını getirdim. Kandil'in de size selamlar. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Gelin, gelin mitinge gelin, gelin, gelin. Gelin. Gel, gel baba, gel, gel, gel. Bırakın, gel onu, gel, gel. Arkadaşlar sağduyulu davranın, kimse müdahale etmesin. Sağduyulu davranın. Gölbaşılı gençler. Gel, gel buradan konuş. Gel canım benim, gel. Gel. Bize taş atmanıza gerek yok. Bak Gölbaşı heyelan bölgesi. Toprağı düşünüyorsanız çıkın sizi istismar eden politikacılarınıza.
Beyler, beyler, lütfen sakin, sakin.
Size benzemeyiz. Torunuz bak, polis bak silah çekiyor. Bak silah çekiyor. O takım elbiseli arayın. Emniyet, emniyet şunu arayın. Silah çekiyor bak. Şunu arayın şunu. Niye aramıyorlar? Artistlik yapmayın. Köpekler.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar, yönetici arkadaşlarımız aşağıya insin. Kitlemizi şöyle alalım. Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allah. Arkadaşlar şöyle geçelim. Bismillah, Allahu Ekber. Şöyle geçelim arkadaşlar. Programımıza Eş Başkanımız Sayın Gültan Kışanak sizlere hitap edecek arkadaşlar. Buyurun Sayın Eş Genel Başkanım.
Şu an BDP milletvekilleri Gölbaşı halkını tahrik ediyor. Kesinlikle tahrik ediyor. Gösterin önünde zor duruyor. Bu an burada Kürdistan propagandası yapıyor.
Tüm arkadaşlar araçlarımıza geçelim ve devam edelim.
Arkadaşlar, Adıyaman'a doğru.
Buraya Türkiye.